Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video hazırladık. Bugünkü videomuzda Can ve Demet'e ait olacaktır. Oyuncularımız izleyenleri için en yeni karelerini sunuyor. Sık sık fanları için fotoğraflar paylaşan oyuncularımızın bu kareleri de umarım sizlerin beğenisini toplayacaktır. Onu da belirtelim ki bazı fotoğraflar Photoshop'la yapılmıştır. Lütfen bunu da dikkate alınız. Şimdilik gelen kareleri buyurun izleyin. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.